Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Bakın yine bugün grubumuzda neler oldu. Sizlere onları göstereyim. İnanmayanlara kapak olarak yapıştıralım. Hem de yine sizlere fiyatlar hakkında, güncel fiyatlar hakkında bilgi vereceğim ve videonun sonunda da videoyu atlamadan izlersen sana çok kolay, basit bir şekilde bir maçın içine açılan seçeneklerden benim birkaç tane formülümle neler bulabileceğini kodlar üzerinden sana nasıl anlatıyorum göreceksin. Arkadaşlar, dün çektiğim videoyu izleyen varsa kampanya yaptım. Yoğun ısrar üzerine bakın, şah damarından yakın olan Allah şahit olsun ki şu mübarek günlerde yemin ediyorum, yoğun ısrar üzerine abi bir güzellik yap, Kurban Bayramı'na ne olursun bir güzellik yap diyenlerin gönüllerini kırmayacağım. Yeni güncel fiyatı sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Aylık 7500 lira, yıllık 10.000 lira. Aylık 7500 lira, yıllık 10.000 lira. 7500 lira ile gelirsen 15 oranlı her gün 3 adet kupon alırsın özelinden. 10.000 lira ile gelirsen bir yıl boyunca 25 oranlı her gün 3 adet kupon alırsın. Ve yine 12.500 liraya gelirsen 50 oranlı her gün 3 adet kupon alırsın. Canlı kod formülünü de hediye olarak alırsın. Bir yıl boyunca birlikte oluruz. Sevgili kardeşim, full pakette 40.000 lira yerine 25.000 lira. 25.000 lira arkadaşlar. 25.000 lira karşılığında bir yıl boyunca 50 ila 350 oran arasında her gün 3 adet kupon artı canlı kod formülü, var yok formülü, alt üst formülü, ilk yarı maç sonucu formülünü hediye olarak alırsın. Yine bu sistemde her gün en az bir tane çok yüklü girebileceğin misli kupon alırsın. Ayrıca hafta sonları çok yüksek oranlı bir tane skor kuponu alırsın. Sevgili kardeşlerim. Bizde sistem böyle. Gördüklerinize, duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir. Başka da diyeceğim yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi size kodlar kalktı falan diyorsunuz ya, hazır ekmek istiyorsunuz. Kodlar falan kalkmadı. Her şey yerli yerinde duruyor. Sadece dijital sisteme geçildiği için kağıt kalemi ortadan kaldırdılar bayilerde. Bu yüzden Nesine ve Maçkolik'te gözükmüyor. Çünkü Nesine ve Maçkolik aynı zaten.
Sevgili kardeşlerim, ses tonum biraz kötü olabilir. Önceki videomda da söylediğim gibi biraz sağlık problemleri yaşıyorum. Ama sizlere yine elimden gelen desteği vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bunların hepsi yemin ederim bak kodlara göre yapılıyor. Tabii ön yargılı insanlar var. Bu kadar kazanıyorsun, niye kupon satıyorsun diyenlerini ararsın. Yani 50 bin tane yorum var. İçinde 10-15 tane de lavukların yaptığı yorum var. Onlar bile duruyor yani, silmiyorum. Ben de her şey açık çünkü Allah'a şükürler olsun ki. Arkadaşlar, dünya matematik üzerine kuruludur. Enlemler, boylamlar, meridyenler, denklemler. Matematik olmadan hiçbir şey yapamazsın. Sevgili kardeşim, sen şu iki maçı, iki tane skoru bulup da 50 bin lira basan barkod numarasına kadar bakın, kupon numarasına kadar, tarih, gün, hepsi açık ve seçik. Bana bir kişi daha gösterin. Şu kişi de böyle yapıyor diye yorumlara yazabilirsin. Varsa buyursun gelsin. Ben Antalyalara Güzeloba'da oturuyorum. Buyursun gelsin, misafirim olsun, konuşalım. Sevgili kardeşlerim, bu fiyatlar Türkiye dışında yaşayan kardeşlerim için Euro bazında full paket 1500 avro olarak belirlenmiştir. Dünkü videomda da onu söylemiştim. Gün gün tarih tarih gösteriyorum sizlere, gördüğünüz gibi. Bizde her şey açık ve net. Dediğim gibi dünya matematik üzerine kuruludur. Boş günümüz olmadığını gün gün tarih tarih görebilirsiniz. Sevgili kardeşlerim. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Kodları Google'a uygulama üzerinden değil, Google'a sahadan canlı yazıyorsunuz. En üstte çıkanı tıklayıp sahadana giriyorsunuz. Sahadan.com'a. Uygulamasını indirmiyorsunuz ama. Google üzerinden bakıyorsunuz her zaman arkadaşlar. Ondan sonra maçın içine giriyorsunuz. İzleyeceğiniz maçın üstüne tıklıyorsunuz ve şuradan iddaa amblemini tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada kodların hepsi açık. Şimdi şu maçı baza alarak, bu maçı baza alarak sevgili kardeşlerim, kodları şöyle bir inceleyelim. Benim yüzlerce videom var.
Bir maçın içinde benim videolarımı sondan geriye doğru düzgünce izleyip not alan bir insan kesinlikle ama kesinlikle mutlaka benim formüllerimden bir tanesini bulup maçın içine açılan bu seçeneklerden bir tane seçeneği mutlaka ama mutlaka bulur yani arkadaşlar. Bulamayacağınız maç olmaz. Her maçta mutlaka benim formüllerimden bir tane seçenek uyum sağlıyordur. Uyum sağlamıyorsa her gün 300-500 tane maç açılıyor. Bakın hafta sonu geldi. Arkadaşlar. Zaten emin olun ki bir dünya maç var. Atla o maçı, başka maça bak. Şimdi bakın arkadaşlar. Örnek veriyorum, şu Dot ve William maçını inceleyelim. 2-1 bitmiş. İlk yarıdan 2-1, maç sonucu 2-1. <coughs> Gördüğünüz gibi bakın bu dünyanın yarısı ilk yarı bittikten sonra bu maça ev sahibi 2.5 üst, deplasman 1.5 üst, maç sonucu 3.5 üst oynadı, patladı. İddaa artık çünkü sahada değil masada oynanıyor. En baştan kodları incelemeye başlayın. Bakın kod neyle başlamış? 218 ile. Yani 218 ile başlamış. Tiyo'yu zaten kafadan 2-1 olarak burada vermiş 1. Diyeceksin ki boş konuşma. İzle görürsün şimdi. 218 ile başlamış. İlk 3 rakamına baktın. 218 ile başladıysa burada mutlaka 8'li, 218'li, 18'li, 81'li mutlaka ama mutlaka sana birkaç tane seçenek sunacak. Ta ki 218'ler bitip 219'a başlayana kadar. Bakın mesela burada 18 olarak 1.5 üst 1.18. Arkadaşlar devam edelim. 18 olarak. Bakın yine 18 olarak 2.5 üst 1.81'den gelmiş arkadaşlar. 2.5 üst. Devam edelim. Ne oldu? 18'ler bitti. Bakın 219'a geçti arkadaşlar. 219 olarak düşünün bunu. 219'a. Şimdi 19'lu mutlaka veya benim tersten formülü bilenler 91'li mutlaka bir seçenek bulacaksınız. Bir veya birkaç tane. Bakalım şöyle. Arkadaşlar. Hemen bakıyoruz.
Bakın ikinci yarı sonucu 0. 29 kodun içinde var zaten arkadaşlar. Gördünüz mü? 9'lu bir rakam. Başka 9'lu var mı? Yok. Bu tür maçlara 3-5 dakika kala bakacaksınız. Son oran güncellemesinden sonra yapıştırıp geleceksiniz arkadaşlar. Yine bakalım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bize neler gösteriyor başka? Oy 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 arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Havalar kötü arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mesela ne diyor? Birinci yarı deplasman 0-5 üst. Koduna bakın. 219'la başlamış. <laughs> Orana bakın. 2.19. 219 yani. Sizce bunlar tesadüf mü? Bunlar neye göre açılıyor sizce? Algoritma denilen sistem işte var ya arkadaşlar. Ona göre açılıyor. Yüzyılların istatistiği olarak futbol tarihinden bu yana bu algoritma tek tuşla bilgisayar üzerinden nesine çalışanlar tarafından incelenip ona göre yapılıyor. Bunlara inanın artık arkadaşlar. 219'da açılmış. Bakın görüyor musunuz? Devam edelim. En çok gol birinci yarı. İlk yarı 2-1, maç sonu 2-1 zaten. Bakın 2.91. Bakın kodun içinde 2, 9 ve 1 var zaten. 219 olarak. Zaten dediğim gibi tersten formülümle 91 burada yazıyor başka bir yerde. Bak burada da ikinci yarı yazıyor ama 2.91. Net yazıyor kodun içinde. 1.94 olarak var mı? Yok. 219'lu rakamlara bakıyoruz yani. Devam edelim. Başka bir şey göstermemiş arkadaşlar. Buradan geri diyoruz. Tekrar geri diyoruz. Sevgili kardeşlerim bakın buradan ana sayfaya döndü. Reklamları tabii ki mecbur verecekler. Mesela şuradan tarihi ayarlıyorsunuz. Dün başka bir maça bakalım arkadaşlar. Şuradan yine 2-1 bitmiş. Buradan Bakın buradan sevgili kardeşlerim iddaa bölümüne, şuraya iddaa bölümüne tıklıyorsunuz. İddaa bölümüne geldiğiniz zaman Juve Stabia Cremonese maçı, bakın arkadaşlar. Yine 146 ile başlamış kodlar. İlk yarı 1-0, maç sonu 2-1. 146 ile başlamış. İnceleyelim bakalım formülümüze uyum sağlayan bir şeyler var mı? Mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Emin olun. Mutlaka. Bakın. Birinci yarı çifte şans 1-2. 1.47 oran. Belki beğenmezsiniz ama şimdi burada benim periyodik sistem formülüm var mesela arkadaşlar. Nedir? 3, 4, 5, 6, 7. Gördünüz mü? 1.47. Bakın. 1.45 var, 1.46 var, 1.47'yi de buraya açmış. Birinci yarı çifte şans. 1 veya 2. Buradan ilk yarının 0 bitmeyeceğini anlarsınız yani arkadaşlar. Dolayısıyla birinci yarı 1-2 seçeneğini oynadığınız gibi ilk yarı 0-5 üstte garanti oluyor yani. Size muhabbet eşliğinde bir şeyler öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım formülümüz bize ne göstermiş. Dediğim gibi formüle uyum sağlayan yoksa o maçı atlarsın. Gönlü güzel kardeşim.
Evet, burada göstermemiş başka bir formül bize. Küçük bir oranlı formül göstermiş. Sevgili kardeşlerim. Şöyle başka sıradan başka bir maça bakalım. Mesela bu maç 3-1 bitmiş. Bakalım niye 3-1 bitmiş. İddaa oranlarına tıklayalım. Şimdi sevgili kardeşlerim, 173 ile maç başlamış. 173 ile. Bakalım bize neler gösterecek. 3-5 dakika kalan son oran güncellemesinden bakıp bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. İnanın mükemmel paralar kazanırsınız. Bakın tersten formülü. Birinci yarı sonucu 2. 71. 17 ile başlıyor yani. Tersten 71. Birinci yarı sonucu 2. Hazır ekmek işte bakın. Tersten formülümü, videomu izleyenler beni iyi anlıyordur. Kodların tersi, oranların tersi diye videom var arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar? 1.73 net. 2 ve 2.5 üst. 1.73 ve 173 ile başlıyor. Ne demiştim size? Mutlaka bulursunuz. Mutlaka ama mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Burası Maçkolik gibi değil. Sahadan.com. En son kapanış oranları neyse o değişmez burada arkadaşlar. Maçkolik nesneyle aynı olduğu için kapanış oranları maç bittikten sonra tekrar oranları değiştiriyorlar analiz yapmasınlar diye. Ama sahadan.com öyle değil sevgili kardeşlerim.
Sizlere daha iyi bir şeyler anlatabilmek için birkaç örnek daha vereyim arkadaşlar. Şimdi mesela şu maç 2-2 bitmiş. 2'den 0 olarak bitmiş. Sevgili kardeşlerim, iddiaya tıklayalım. 2'den 0 olarak bitmiş maç. Neyle başlamış? 471 ile. 477 ile devam etmiş. En çok kod hangisiyse ona bakacaksınız arkadaşlar. 477 ile ilk 3 hanesi başlamış. Bu maçta hiçbir şey göstermemiş arkadaşlar bize. Dediğim gibi hemen atlarsınız o maçı. Şuradan sıradan bir maça daha bakalım. Mesela bu 2-1, 2-0 bitmiş. Neden 2-0 bitmiş bakalım arkadaşlar. Bunun iddiası yok ama. Sevgili kardeşlerim. Var mı? Buna iddaa açılmamış. Yine şuradan bir 2-1'lik bir maça bakalım. 2'den 2 bitmiş maç. İlk yarı 2-0 bitmiş. 0.94 ile başlamış. 101 ile devam ediyor arkadaşlar. 101 ile devam ediyor. Maç 2-0 bitmiş. Bakın. 102'ye geçtik arkadaşlar.
Mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Kodun içinde böyle incelerseniz benim gibi. Buyurun arkadaşlar bak. Şimdi şurada tüyo vermiş ama net göstermemiş. Bu maçta da net bir şey yok arkadaşlar. Kafanızı karıştırmayın. 3-0'lık bir maça daha bakalım. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Ne demek istediğimizi sanırım epeyce anladınız. Kodları okumayı öğrenin yani sevgili kardeşlerim. Vallahi billahi her şey kodlar üzerine. Demedi demeyin. Kampanya fiyatlarını da değerlendirin arkadaşlar. Arife gece 12'ye kadar geçerli bu kampanya. Bayrama mutlu girmek istiyorsan aylık 7500, yıllık 10.000, full paket 25.000. Yemin ederim yıl sonuna kadar Ocak 1 2026'ya kadar bir daha indirim olmayacak demedi demeyin. 3-0 biten bir maça bakalım arkadaşlar. 363 ile başlamış yani 36. Bakın burada hep 36'lar var. Kesin 36'lı, 37'li, 38'li kodlar gelecek. Oranlar gelecek. Bakın 82. Arkadaşlar birinci yarı deplasman 0-5 üst. 82 tersten kodun içinde yazıyor arkadaşlar bakın. Başka var mı 50 ile 1 ile alakalı? Hazır ekmek bakın.
Tersten formülü genelde şaşmaz arkadaşlar, ona göre. Arkadaşlar bakın bu da mesela periyodik sistem formülüne uyum sağlamış net olarak. Bakın 3, 5, 6 arasına iki tane 4'ü birden koyarak 4, 54. Size burada gösteriyor arkadaşlar. Deplasman 2,5 üst. Periyodik sistem videomu izleyenler ne demek istediğimi iyi anlar. Ardışık rakamlardan oluşan sayılar arkadaşlar. Ne demek istediğimiz umarım iyi anlamışsınızdır sevgili kardeşlerim. Videoyu net bir şekilde izleyenler çok iyi anlayacaktır beni. İçinden gelen iki satır yorumu yapmayı, videomu beğenmeyi unutma sevgili kardeşim. Gördüğüne, duyduğuna, konuştuklarıma şah damarından yakın olan Allah şahittir. Yine son bir video daha, son bir örnek daha göstereyim size. Videomuzu sonlandıralım. 134 ile başlamış. Bakın arkadaşlar. Maç ilk yarı 1-1. Maç sonucu deplasman 3-2 yenmiş. Lyon City maçı. Bakalım şimdi. Koda uyum sağlayan ne varmış? Bakın mesela 3.5 üst. 1, 2, 3, 4 var. Kod 3.5 üstte. 5'i buraya koymuş bak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Anlatabildim mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Burada da bir tane seçenek göstermiş. Dediğim gibi videomu beğenmeyi, içinden gelen iki satır yorum yapmayı <clears throat> esirgeme ki ben sana her zaman lazım olurum. Bakın biraz kendimi iyi hissettim. Peş peşe video çekmeye başladım artık. Sevgili kardeşlerim, Arife gece 12'ye kadar geçerli bu kampanyayı kaçırmayın sevgili kardeşlerim.
Allah'a emanet olun. Ben sizleri seviyorum. Sizler de beni seviyorsanız Allah razı olsun. O kadar kişi izliyor. Şunu belirtmek istiyorum. Bütün videolarım selamun aleyküm Antalya'dan Ankara Hüseyin ben diye başlıyor. Yani bir aleyküm selam diyemiyor musunuz? Ermeni misiniz arkadaşım? Ermeniysen bile insan merhaba yazar. Hoş yorumlarınızı bekliyorum sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. 0538 029 74 66. Bana takıl, hayatını yaşa. Gelen yorumlara göre, yorumların sayısına göre her gün farklı bir formül vereceğim size. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim.